Mesele yukarıda olmak değil. Çünkü sen yukarılardasın. Ama sandığın kadar özgür değilsin. Tamam. Aramızda bir duvar var. Çünkü sen kendini içeri kilitledin. İçerisi karanlık olmuyor mu Kenan? Biz dışarıdayız. Sen içeridesin. Çünkü biz çokuz. Sen azsın.
Olmaz. Burada olmaz. O da bunu gayet iyi biliyor. Burada olmaz.
Küçücük kalende sen güçlüsün. Ama etrafında her yerde biz güçlüyüz. Biri polisi aramış galiba.
İnsanları çıkarın.
Haklısın. Aramızda bir duvar var Kenan. Geçmek imkansız. Ama içeri girmekten ben korkmuyorum. İtiraf et. Dışarı çıkmaktan sen korkuyorsun.
Değilse at benim dünyama bir adım. Korkma. Erkeksen çık dışarı. Sıkıysa çık kalenden. Sıkıysa in yatından uçağından. Sıkıysa çık sokağa. Karış insanların arasına. Gir gerçek dünyaya. Sen beni dışarıda tuttuğunu mu zannediyorsun? Biz seni içeride tutuyoruz Kenan. Sıkıysa bundan sonra uzat burnunu dışarı demeye geldim. Seni almaya geri geleceğim.
İtiraf et kendine. Kiminle olmak istiyorsun?